MehmetOzcan YouTube kanalına hoş geldiniz. Biraz geç video çekiyorum ama videoyu çekmek istedim çünkü bilgi sahibiyim. Hem Galatasaray kadrosu, DavinsonSanchez, BarisAlperYilmaz, Angelino, Hakim Ziyech oyuncularla ilgili net istihbarat sahibiyim. Artı Fenerbahçe ilk 11'ini öğrendim. Fenerbahçeli meslektaşlarım sağ olsun, onlarla da biraz telefon trafiğinde bulunmuştum ve Okan Hoca'nın sözleşmesi. Birkaç detay, derbi öncesi doyurucu bir video olacak diye düşünüyorum. Çok da lafı uzatmayayım. 11'lerle başlarım. Okan Hoca'yla da bitiririm. DavinsonSanchez ne yazık ki olumsuz haberler bendeki istihbaratlar. Sadece pazar günkü derbi değil, Riyad'daki Süper Kupayı da kaçırma ihtimali olası, hatta yüksek ihtimal diyebiliriz. Ocak ayı takıma dönüş. Ben biraz şunu anladım. SachaBoey Marsilya %100 hazır olmadan Kopenhag maçında biliyorsunuz ki DavinsonSanchez oynadı. Hatta maçı sakatlandı. Nelson ısınmaya gönderildi. Ağrılarıyla o maçı tamamladı ve süreci uzadı. Çok Galatasaray tarafı Davinson Sanchez'e göre plan yapmıyor. Onu söyleyebilirim. Hatta yani beni şaşırtan Nelson Abdülkerim değil, yüksek ihtimal KaanAyhan Abdülkerim'i izleyeceğiz. Yani Okan Hoca Sanchez'in yokluğunda stoperde KaanAyhan'ı düşünüyor. Bu da doğal olarak ilk 11'de biraz değişiklikler olacak beklediğimizden. DavinsonSanchez konusunda haberler olumsuz dedim. Hakim Ziyech bugünkü idmana çıkmadı ama ben yarınki idmana çıkıp pazar günü oynamasını bekliyorum ki Hakim Ziyech bazen bazı oyuncuları böyle idare etmeniz gerek. Eren Derdiyok Kasımpaşa'da böyleydi. Her idmana çıkmazdı, Kasımpaşa'da maç kaçırmazdı. Hatta Galatasaray'da işte bu sakatlıkları onun sözleşmesi feshedilmedi ama bir 6 ay kadro dışı kalmıştı. Bazen bazı oyuncuları böyle idare etmeniz gerekiyor. Hakim Ziyech Galatasaray hikayesi böyle. Yani oynadığı çoğu maçın ardından bu tarz dinlenme periyotlarına girdi ama ben tekrarlayayım. Cumartesi günkü son taktik çalışmada Hakim Ziyech'in takımla çalışıp derbide olmasını bekliyorum. Sanchez dedim, Hakim Ziyech dedim. Zaha'da sıkıntı yok. İlk 11 olacak. Bir derbiyle 11'leriyle devam edeyim aslında. Galatasaray'da beklediğim kadroyu söylüyorum. Muslera kalede tabii ki. Savunma bekleri SachaBoey, Barış Alper, stoper ikilisi. Bendeki istihbaratlar KaanAyhan Abdülkerim diyor. Orta saha Torreira. Torreira'nın yanındaki isim soru işareti, tamamen hissiyat olarak söylüyorum. Ndombele. Ama Ndombele'nin önündeki dörtlü net bilgi sahibiyim. İleri uç İcardi, onun arkasındaki üçlü. Sol açık Zaha, 10 numara pozisyonda Kerem, sağ açık Ziyech. Bu dörtlüyü bekliyorum. Neden Ndombele hissiyat? Çünkü hani benim mantığım stoper Nelson, KaanAyhan orta saha olsun diyordum ama istihbaratlar Sanchez'in yokluğunda stoperdeki ilk tercih KaanAyhan gibi. Bu da doğal olarak orta sahada Torreira'nın yanındaki oyuncu. Son maç Kerem Demirbay'dı ama Kerem Demirbay, Ndombele bence Okan Hoca ikisi arasında tercih yapmak gerekirse Ndombele ile başlaması sürpriz olmaz. Tekrarlayayım, kadro ile ilgili, Galatasaray kadrosu ile ilgili bilgi sahibi olursam tekrar maça kadar muhakkak video çeker, sizleri bilgilendiririm. Şu an söyleyebileceğim Davinson Sanchez'i beklemiyorum. Hakim Ziyech antrenmana çıkmasa da son idmana çıkar.
Kadroda olur diyorum. Barış Alper sol bek, Kazımcan değil ikisi arasında, onu söyleyebilirim ve hemen Fenerbahçe 11'i. Fenerbahçe 11 aslında benim tahmin ettiğim 11. Biraz İsmail Kartal'ın da aslında ipucu. Risk alan bir teknik adam değil. Doğal olarak Crespo'nun Beşiktaş derbisi performansını dikkate alıp İsmail Crespo yapacak Fred'in yokluğunda. Yani Livakovic, Osayi Samuel ve Ferdi savunma bekleri, stoper ikilisi Serdar Aziz Djiku, İsmail Crespo ikilisi orta sahada, ön tarafta tabii ki Dzeko, onun arkasındaki üçlü de Szymański daha merkezde, solda Tadic, sağda İrfan Can. Fenerbahçe'nin daha bir ezber 11'i var. Zaten bu ezber 11, ezber oyun doğal olarak iki takım arasındaki averaj farkına da Fenerbahçe nispeten maçlarını Galatasaray'a göre daha rahat kazandı bu periyotta. Galatasaray'daki temel sıkıntı ön taraftaki dörtlünün. Açalım nedir geçen sezon? Rashica, Mertens, Kerem, İcardi diyorduk. Rashica çıkartıyordu. Beşiktaş deplasmanı İcardi atıyordu. Aynı golü şampiyonluk maçı Ankaragücü'ne attı. Daha ezber golleri vardı Galatasaray'ın ve İcardi 2 düşüş ne yazık ki. Yani geçen sezon hatırlayalım, Kadıköy'de son 15 dakika girdi. Kerem asist yaptı. Bir tane ara topa böyle gol yapacaktı. Altay son anda eliyle çıkardı. Sonda da koşuyu yaptı. Golü attı. Öyle bir patlayıcılık göremiyorum İcardi. Umarım kendisini derbiye saklıyordur. Çünkü şu ana kadar da 2 Fenerbahçe maçı, 3 Beşiktaş maçı, 2 Trabzonspor maçı her büyük maçta gol attı. Büyük maçların büyük oyuncusu ama isim üstünde gelmiyor. O işte beni biraz bu maç öncesi bana kafamda oynadığım zaman çok beraberlik derbisi ya da hani %51 diyeceksek iç saha Fenerbahçe diyorum ne yazık ki. Yani ben çok böyle hayal satmayı sevmiyorum. Umarım ben yanılırım. Hoş. Geçen sezonda galibiyet bekliyorum. Galatasaray'ın en rahat kazandığı büyük maç olmuştu Kadiköy deplasmanı. Umarım yine öyle olsun ama bende biraz şüpheler var. Sanchez bence önemli eksik. Yani Fenerbahçe Trabzonspor maçını böyle biraz düşünürsek o maçın en temel olayı Dzeko hiç oyun içine değildi. Hatta rakamlar topla çok az buluştu. Onu çünkü Trabzonspor stoperleri iyi bitirmişti. Burada da hani o fizyolojik olarak Sanchez ona çok uygundu gibi geliyor. Bana biraz Galatasaray'ın oyun ezberinde olmaması işte. Ya şöyle düşünelim, bir yıl önceki maçta forvetin bugün yani pazar günü sol bek oynayacak. İşte Barış Alper'i kastediyorum. Yapı iyi gitmedi Galatasaray'da işte. Berkan gibi, Dubois gibi jokerlerin de yoktu. Bugün olsa ikisinin de bugün Ndombele yerine Berkan derdin. Barış Alper yerine Dubois derdin. Yani bunlar işte ister istemez kadro planlaması uzun uzadıya bunları zaten dilim döndüğünce yayınlarda anlatmaya çalışmıştım. 11'lerle ilgili son durum bu. Takım içinde neler olup bitiyor. Bir Barış Alper çok yani mutlu olduğunu söyleyemem sol bekten. Yani oyuncu tabii doğal olarak Tete'nin, Hakim Ziyech'in bu kadar uçup kaçmadığı periyotta sağ önde o şansı bulmak isterdi. Biraz zorunluluktan o şans geldi. Kazımcan denenmiyor antrenmanlarda sol bekte, onu söyleyeyim. Yani biraz sol bek mevkisi açıkçası bende soru işaretleri ama büyük maç belli de olmaz tabii. Burada Angelino konusunda ilginç gelişme var. Leipzig'e bir süre önce bunu videoda sizlere aktarmıştım.
Hani ben Galatasaray'daki ücretimi indirmeye hazırım demişti Galatasaray tarafından. Leipzig'e de bonserviste yardımcı olun demişti. Şimdi de maç sayısını arttırın diyor. Yani 20 değil 25 yapılsın. Oynamaya devam edeyim. Oynarsam ve kendimi göstereceğime inanıyorum. Galatasaray benim bonservisimi alır kafasında ama pazar gününe kadar çok bir uzlaşma olmaz diyorum. Ben senaryo şöyle olur. Pazar günkü maç felaket bir sol bek performansı olursa belki Süper Kupa öncesi bu formül devreye girebilir. Tekrar söyleyeyim Angelino konusunda. Onun dışı oyuncu bazlı sizlere bilgiler verdiğimi düşünüyorum ve kapanışı Okan Hoca'nın sözleşmesiyle yapayım. Geçen sezon Galatasaray imza attığında o dönemki dolar kuru yani 1 milyon dolara eşitti sanırım 17 milyon TL. Rakam buydu ve bu sezon 20 milyon TL olmuştu. Bunu güncelleyip 30 milyon TL'ye çıkardılar. %50 zam hak ediyor iyileştirmeyi Okan Hoca. Ki takımdaki en fazla kazanan yerli de TL alan oyuncularda KeremAkturkoglu 27 milyon TL. Okan Hoca'ya bu kontrat yakıştı. Zaten Galatasaray'dan çok maddi beklentisi olan bir teknik adam değil. Süre konuşmadı. Süre değişmedi çünkü olağanüstü seçilen Dursun Özbek başkanlık yönetimin görev süresi sezon sonunda doğal olarak da yeni yönetime teknik adamın süresi konusunda inisiyatif bırakılacak diyelim. Pazar günü erken gideceğim stada. Galatasaray taraftarı olacak hatta 3 yıl sonra. Muhakkak Kadıköy'deki atmosferle ilgili sizleri bilgilendireceğim. Basın tribününden de yayın yapmayı düşünüyorum. Son olarak kendi reklamımı yapayım. 2 saat sonra daha sporda olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden de hafta sonunun keyfini çıkartın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.